Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Dark Orbit'te şöyle bir şey göstereceğim. Güncelleme ve fikir havuzu indeksi diye bir şey gördüm. Şimdi burada milyon tane konu var. Pardon, milyon değil, yüzlerce konu var diyelim. E, bu konular oyuncuların sunduğu farklı farklı içerikler, yani farklı farklı öneriler. Şimdi bunlara bakacağız. E, bunlar da böyle yukarıya bir gördüğünüz gibi bayağı bir sekme açtım. Bunlar da işte en merak ettiklerim, en ilgimi çekenleri vesaire topladım. Bunlara teker teker bakacağız. Şimdi ilki öneri şöyle dokuz gemiye dokuz farklı özellik diye bir şey getirmişler. Burada oylar vesaire var. E, Leonova, Vengeance, e, Vega'ya yani Goli'ye, Goli'nin bazı tasarımlarına e, tas yeni özellikler getirilsin demişler. E, mesela Leonova Starjet özelliği gelsin demişler. E, hız vesaire, roket şeysi kazansın, şunlar bunlar olsun vesaire demişler. Sarı alev aktiflik süresi otuz saniye, soğuma süresi beş dakika. Bu özellik aktif edildiğinde geminin hasar almadığı her bir saniye için yüzde bir ekstra hasar kazanır. Ha, yüzde en fazla. Böyle gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler yazmışlar. Penaltı mı? <laughs> Neymiş? beş salvo arda arda lazer vurursa beşinci vuruşla beraber geminin nefesinde metal top fırlatır. Topun hasarı yetmiş beş K ile yüz yirmi beş K arası değişir. Yani değişik değişik şeyler. Bunda da gol vesaire yapmış. Can çal gibi gibi özellikler yapmışlar. E, bunu paylaşan da bir tane kullanıcı böyle teker teker uğraşmış gemilerin özelliklerini vesaire ne olsun diye. E, bunu geçelim. üç yeni yeni gemi e, önermişler. iki aydır oynuyormuş bu oyunu. Bunlar tabi eski şeyler. Şimdi M M O için Mitralyöz, Age için ağır mitralyöz ve Viru için Şahmerdan gemisi diye üç tane gemi getirmeye çalış, yani önerisi olmuş. Ee, Cyborg Summer Cafe Center gemi ortalama iki milyon üretimdir vesaire yazmış buraya. Ee, lazer sayısı on sekiz. Oha. Şunlar da kaç? on yedi. Burada da on sekiz. Age'e niye böyle bir şey yaptın? Neyi arttırdın? Lazer jeneratörü vesaire on yedi. Bunun on dört. Roket atar sayısı beş. O ne lan? Bir özenle geliştirildi. Bu hafif çevik avcı gemisi M M O şirketlerinden düşman gemilerini yok etmek için yetenekleri vesaire var. Kalkan yok edici, zıpkın saldırısı, pet yönlendirme. Age'de ise otomatik hedefleme, ağır bombardıman ve kamikaze var. Gemi bükücü, titanyum kalkan, kalkan çalma. Fikrinizi konu. Aynen. Ya bunlara bakabilirsiniz tek tek şu an videolar, videoları durdurarak. Ben hepsine tek tek bakmayacağım. Çünkü çok fazla yukarıda konu var. Sadece farklı neler getirmişler vesaire ona bakmaya çalışıyorum. Hoşuma giden neler var onları gösteriyorum size. Ee, yeni grup gemileri vesaire getirmişler. Keşif, saldırı, savunma, tank destek. Ee, keşif gemisi yüksek hızlıymış. Orta hız, savunma, tank. He, Ares mi? U. Ares düşük hız mı rağmen bir milyon iki yüz bin H P'si var maşallah. Minaleyer diye bir şey getirmiş. Bunda H P'si dört yüz bin. Kosmos'ta H P'si yedi yüz elli bin. E, Lazer yuvası on, sekiz. Bunun da beş. E, destek sınıfı bunlarmış. Not her grupta sadece bir yeni gemi olabilir. Ha, böyle yeni gemiler eklemiyor. Bu da, bu da bir nevi üç tane yeni gemi getirmiş gibi bir şey. İki oyuncunun kullanabileceği klan gemisi ve klan savaşları haritası diye bir şey gördüm. Klan, e, savaşları haritası istemiş bir arkadaşımız. E, seviyesi bir, lef üç, doksan puansa on altı seviye bir, lef dört, dört yüz puan diyecek kadar toplam klanın gücünü, ha, klanın gücünü belirleyecekmiş. E, atıyorum lef üç doksan puansa on altıncı seviye bir, lef dört, dört yüz otuz puan vesaire gibi bir şey yapmış. E, bu bir nevi turnuva tarzı bir şey olsun istemiş. Klan savaşı. İki kişi klan ana gemisi. Bu nasıl bir yazı lan? Şimdi ana gemi beş milyon darbe puanı, beş milyon kalkanı, sekiz bin enerjiye sahiptir demiş. Burada oğlum çok iyi yazmışlar ya. Bunları var ya, e, keşke değerlendirse Darkorbit ama, e, işte değerlendirmiyorlar ne yazık ki. Bir kere mahsus sunucu değişimi diye bir şey gelmiş. Atıyorum ben Age'de oynuyorum. Şey, e, T R bir beşte oynuyorum. T R ikiye geçmek istiyorum falan. Bu da biraz absürt olabilirdi. Yani zor bir durum. Quantum Universe System. Universe dedim bu arada, fark ettiniz İngilizce. Şimdi içerik yaması. Ee, do you have the Quantum Realm? Realm. İçerik <laughs> tam yapmayacağım bir daha. Darkorbit evrenin en derin ve en tehlikeli yerine ula-, dalmaya hazır olun. Uzay pilotları. Hmm. Yeni yama ile eklenenler. Bakalım. on üç yeni N P C. Nice. Toplamda on üç yeni harita. Nice. altmış dört P V A, otuz iki P V A, bir final merkez, doksan yedi adet yeni görev. Abi güzel. Birleştir için yeni nesne ve tarifler. Bu bölge ile ilgili dört yeni galaksi kapısı. Yeni haritalar bunlar. bir bir, bir iki, bir üç, iki bir, iki iki, iki üç. Ee, şirketine üyesiniz. Erişim yirmi iki leveldir. M M bölüsünüz yirmi altı leveldir. Oha. Bu absürt olmuş işte, yirmi altı level çok fazla. Erişim için gereken yirmi beş seviye. Yeni görev zinciri, yeni N P C'ler. Oo, canları bayağı yüksek. bin yirmi dört oraya. Böyle böyle abi cidden uğraştın mı ya? Oha. Ya mesela bunu etkinlik olarak getirebilirler. Tabi bu kadar fazla, e, etkinlik güncellemesi bile yapmış adam. Güzel. Bayağı güzel yapmış adam. Helal olsun. Ya bunlar ne zaman ait biliyor musunuz? Bakalım yirmi yedi Aralık mesela iki bin on sekizde başlatmış bunu. Ama işte ne yazık ki herhangi bir şey yok. Şimdi bu da demiş ki yeni droid eklenmeli mi? Hayır oyu almış. Ne demek? Yıllar önce gelen Apis ve Söz droidlerin üzerine yeni droid getirmeyi, iki droid daha getirmesi düşünüyorum. Eğer getirirse uçuş düzenleri güncellenecektir demiş. üç, altı, dokuz, on iki tane Droid koymuş. Yani getirilebilir mi? Çok zor. Bu da şimdi neymiş? Ares kapısı oyuna eklensin mi diye bir şey yapmış. Evet eklensin diye oy almış. yirmi dört tane oy almış. yüz yirmi parçaymış. Strainer, Lord Ekio, Mordon, Simon. He. Şey olarak basit bir kapı yapmış arkadaş. E, ama beş kat daha güçlüymüş. Ödülleri de beş kat fazlaymış. <clears throat> Kazanacağımız ödüller ise günlük dosyası. Ha, bu kapı Bo üç kapısı olarak yapmaya çalışmış arkadaşımız. Bozan yeni bir konu. iki bin on dokuz on sekiz Aralık, yani diğerlerine göre yeni. Kapıdan ilaveten yüzde beş şey elli ihtimalle beş Zeus parçası, beş hapis parçası, bir adet Bo üç kalkanı. Güzel aslında, biliyor musunuz? Mantıklı. Ee, Uridium'da yirmi bin Uridium. Çok fazla bir Uridium değil. Ee, kapı biraz zor ama. Kapıyı bitirince yenilmez savaş üstadı unvanını elde edeceksin. Kazanıcınız F dört. Yani güzel olmuş gibi bir şey denebilir. Yani böyle bir kapı getirilebilir. Boğaç kapısı tarzında bir şey getirilebilir. Yeni yeteneklere sahip. Bakın bu ilgimi çekti işte. yüz on dokuz oy almış. Ee, Leonov, Big Boy, Nostromo, Piranha. Leonov'u şu hale getiriyor. Adam uğraşmış be. Sadece ana haritalarda geçer saydamlı şok dalgası düşman hasarlarında da deaktif olur. Darbe puanı ve lazer yolu tekrar düzenlendi. Hmm. Güzel abi. Big Boy'u merak ediyorum. Biraz deaktif. Ee, bunun nesi var? Bir şey göremedim. Şöyle bir şey yapmış. Şu üç tane özellik olarak getirmişler. yirmi beş bin ürüdüma fiyatını koymuşlar. bir saatlik T P takviyesi, görev kulesi, koruyucu kalkan. Şok dalgası, ham madde satışı. Anatada da X bir yeteneği. Piranha'ya getirilmiş sonra. üç tane Piranha'nın güzel olmuş tipi. E, Nostromo da şekil olmuş. Bunlar neymiş? Mağaza ve montaj, ışınlayıcı ve hız. Transfer kalkanı koymuş ona da. Bence gayet güzel olmuş. Çok iyi yapmış. Yani burada yaptığı şeyler vesaire de çok tatlı. Helal olsun, iyi yapmış. Bunu ne zaman paylaşmış bu arkadaş? iki bin on yedi. Ah be kardeşim, o kadar uğraşmışsın. Yeni yetenekler. Bu da GIF şeklinde yapmış. <laughs> Abi çok iyi ya. yirmi bir ilerler bu doğrultuda çarpan düşman dört yüz yarıçapında elli bin taban hasar verir. Tam video, hani tam videomuz devam ediyor. Şöyle bir şey yapmış. Bu <clears throat> ha, bunları göremiyoruz. Ee, üç saniye, üç saniyeliğine gösteriyor. Şunlara bakacağım daha çok. Kalkan. <laughs> Çok iyi lan. İtiyor adamı. Nice. Ses gitti. Aa. Gruptaki üyelere yüzde yirmi beş, kendine yüzde elli kalkan ekler. Güzel hocam. Gözlem robotu yollayabiliyoruz. Ee, bu ne? Arayıcı. Nice. Changer.
Oo, iyi aslında biliyor musunuz? Yani güzel yapmış, helal olsun. Gifli mifli de hazırlamış. Güzel olmuş. Şimdi yeni ihale sistemi yapılmış burada. Ee, bu hibrit işleyici, nano kondensatör, kondansatörü ve mikro transistörler. Bu gemiler e, herhalde eklensin demiş. Aynen, büyük ihtimal onu Induction Oil eklensin demiş. Saatlik ihaleler demiş. Ee, oyuna yeni eklenen sadece görsel kazandıran tasarımlar. Günlük ihalede bunlar da olsun demiş. Saatlik ihalede Apis Droid inşa planı bir adet Zeus koymuş. Pet yakıtı, alma C P U koymuş. Yani evet, güzel şeyler. Şunlar biraz mantıklı geldi, güzel. Ee, günlük ihaleye uçuş düzenleri eklensin demiş. Haftalığa Left dört havuç Herkül. Bu biraz saçma işte Herkül olması. Aylık ihalede de bunlar olsun demiş. Spartanlar vesaire. Ee, çok yüzde elli dokuza kırklık bir oy almış zaten. Yeni etkinlik önerisi kuşatma. Adam böyle bir şey de hazırlamış. Kuşatma diye etkinlik yapmış. Ee, yani bu etkinlikler gelebilecek aslında etkinlikler ama ne yazık ki hiçbirini getirmiyorlar. Ha, anladım. İki taraf olacak, birbiriyle savaşacaklar işte, kuşatma adı üstünde kuşatma. Oo, bu yazılar ne lan? Şunlar savunma kuleleri. Okey. Tamir istasyonları. Ee, cephane ve bekleme hazırlama istiyor. <clears throat> Ana üs. Kule menzilleri. Koridor. Anladım abi. Uzun bir konu bu da. Bunu da geçelim. Yani güzel etkinlikler getirilebilir aslında. Oyunculara yardım eden robotlar demiş. Arkadaşlar ben hepimiz içinde dert olan ve sıkıntı paylaşan ve çare bunu düşününüzü anlatım görür. Görmemişler herhalde. Aynen. Ee, maksimum yedi robot olsun ve full olsun. Paket ile sat. Abi, abi sesim gidiyor. Satın alma konusu saçma olmuş bence. Ee, aylık otuz T L gibi yok. Bu, yok bunu geçtim. Pay to win'e bakmayacağız. Oyuncu röportajları diye bir şey yapmışlar. Ee, veya forum konusu hale getiren oyunculara P M yolu moderatörünün düzenlemiş olduk. Sonra röportaj yapılıyor. Birçok yerde bu ilgi çekmişti. Ee, tıt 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 tıt. Evet. Röportaj yapılsın demiş. Bu da N P C skoru. Ha şey gibi demiş. Düşmek sen tasarımların gibi üstü bir saç bildiriyor. Bunu da yok. Bu çok e, üst bir şey. Yani N P C kestikçe say- sayması çok bence zor. Yeni nesil teknoloji, akıllı nanoçipler demiş. Bu mu? Hasar nanoçipi, kalkan nanoçipi, darbe vesaire. <clears throat> Fakat e, açamadım. Fikir şu. Başlıktan anlayacağınız gibi oyuna nanoçip sistemi gelecek ve nanoçipler bazı temel şeyleri geliştirecek. İlk nanoçipimizden başlayalım.
Ee, sıfır yirmi ne lan? Ha, on, on tane ekleyince yüzde ikiye çıkıyor. Bu da yüzde beşe çıkıyor. yüzde altı arttırıyor. Zırh delici de e, ek zırh delme veriyor. As absorbe edici. Çipler bittiğine göre sıvı... Ha, şöyle bir sistem yapmış arkadaşımız. Buralara nano çipler ekliyoruz. Yani bir nevi Ar-Ge gibi görevler koymuş. Aynen, anladım. Yani bir nevi Ar-Ge gibi biz topladıkça istediğimizi koyuyoruz. Koydukça da işte e, artıyor. Yani koyduğumuz şeyin artıyor. <laughs> Pet kalın sıksın vardı burada gördüğüm. Ee, çok fazla bir oy, oy almamış. Ar-Ge hmm, na okey. Yok, bu olmayacak bir şey. Petimiz kalın sıkmaz. Bir de Phoenix savaş haritası diye bir şey gördüm. Ee, en dikkatimi çeken nokta Phoenix'e Ar-Ge'yle sadece darbe puanı yüz elli dört bin olması oldu. Bence Phoenix P V P haritası ve yeni sadece Aynen demiş ki Phoenix haritasını Phoenix'e özel bir ha- harita vesaire çıkmış. Ee, bu da Palladium Skylab'a geçmeye demiş. Bu çok yani üst bir şey. Bunu yapmaları imkansız gibi bir şey bence. Ee, zor bir şey de yani aynı zamanda. Yani olsa güzel olur ama zor. Ha, bir de Overwatch sistemi duydum. Bu Overwatch'ı da belki bilirseniz. Ee, atıyorum siz birini rapor ediyorsunuz oyun içerisinde. Sonra oyun içerisindeki adamı biz izliyoruz. Yani ya da başka birisi izliyor ve e, hile mi değil mi ona göre karar verip kararını bildiriyor. O kişi de ban yiyor ya da işte kick yiyor, bir şeyler yiyor. Yiyor yani. E, tarzı bir şey getirmiş ama zor. Bunun Dark Orbit'e gelmesi çok zor. Çünkü oyun sürekli kaydedilmiyor. E, madencilik bu halde daha kullanışlı olur mu? Madencilik. Asteroid kuşağı vesaire yapmış arkadaşımız. Yeni maden eklemiş. Tritium. Tritium tüccarları. E, pet yakıtı tasarımlar. Cephane. Oo. Madencilik. Dalga boyu. Ya bunlar çok güzel, çok e, güzel öneriler. Yani gerçekten güzel öneriler. Üç kere güzel falan demiş ya da öneri vesaire demiş olabilirim. Ee, yani yapılırsa oyuna yeni farklılık gelebilir. Böyle farklı farklı madenler vesaire, madencilik yani gelirse güzel olabilir. Oyun içinde oyunlar olursa güzel olabilir. Ama olmuyor. Bir de Left beş gelsin mi diye bir şey. Bu da artık çok eski. Yok, iki bin on dokuz. Pro varken, aynen Pro'lar çıktı. Pro varken Left beşin gelmesi artık çok zor. Bir de kendini imha ettiği bir şey gelmiş. Ee, ne bu? Hangarda gibi imha ederim ama bu biraz farklı çözüyoruz. Sene saniyede on bin hasar yiyerek yavaş yavaş patlıyoruz. İmha süreci başlasın mı? Evet, hayır. He, anladım. Kendini imha ediyorsun. Yani bu ne? Günlük N P C fikri olmalı mı? Ee, bu ne? Tıpkı U B A bir v bir yapan. Ha, bu şey mi?
Özellikle yeni başlayanların. Oyunda bir kere mahsus olmak üzere bir nefes çocukları ve bu nefes şu sayı şeklinde bir yerde oyuncunun işlemcisini verecektir. Tıpkı bu üründe on bin en az minimumun en çok on bin uri arasında bir uri verecektir. Bu ne? Bu nasıl bir yazı? Ya şey gibi ya, kapital gibi demiş. Ama uridiumu belli değil ve yeni başlayanlar için. Ee, Galaxy kapıları aylık bonus ödülü demiş. Ha, anladım. Bir kapıyı üç kere ya da beş kere tamamladığımızda bize ödül versin diyor. Mesela temsil rakamları yeni oyunu tutturamamış olabilirim. Uridium on bin, on beş bin, yirmi bin. Aslında olabilir. Bu güzel olabilir. Yapılabilir. Ee, Zeta tamamla diyor. Şunları al falan filan. Olabilir. Güzel bir öneri. Hoşuma gitti. Eski etkinlikler yeniden gelsin. Ah be Darkorbit. Eski etkinliklerini getirsen mükemmel olur. Free to play gelmesi. Aynen V I P abi, Ar Ge sistemi, u, uridium çekmeler, uridium harcamalar. Ne demiş konunun? Mesela admin ne demiş buna? Konunuz benim kuralına uygun arkadaşlar. Şu anda itibaren konunuz arkadaşlar kaldı. Vesaire. Ee, bunlarda değişiklik yapılmış. Tüm oyuncular bu özelliğe sahip olabilmeli. Ya tartışılır, tartışılır. Chat kullanımında rütbelerin sohbette yansıtılması. Ha, şöyle olsun demiş. Aslında olabilir. Güzel de olur biliyor musunuz? Yani güzel olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir. Big Boy ve Refuge kullanımı son, zorunlu olacağı iki bin dokuz vari P V P etkinlikler. Aga be. Tasarımsız pet yok. X üç lazeri kullanımı maksimum tartışılır. Ee, nasıl mı? Bulunduralım. Abi güzel olabilir aslında. Gerçek oyuncuları görebiliriz. Şimdi bir dakika, ben niye bu kadar aşağı inmişim bunda? Ha, Ar Ge limiti elliden yetmiş beşe çıkarılsın diye bir şey gelmiş. Ee, ya elli bence yeterli. yetmiş beş çok fazla olur. Aktif hesap başka bir sunucuya, buna zaten baktık. Ee, burası ha, Çarkıfelek diye bir şey getirmiş. Getirmek istemiş arkadaş. Ee, fotoğraf gözüküyor. Hem yeni bir avantaj, hani Dark Orbit'ten sıkılan kişiler için zevkli için düşünün. Bu çarkı formatı bir şekilde kabul eder. Dark Orbit yeni bir eklenti almış olur. Bunu göremediğim için bir şey diyemiyorum. Ee, buna baktık zaten. Dark Orbit etkinlikler azalsın. Bu da tamamen saçmalık. Hayır, artsın diye bir şey seçenek olsa onu işaretlerdim. Buradan kendiniz de bakabilirsiniz. Çok fazla konu var. Çok fazla ilgimi çeken şey vardı. Açabildiklerimi açtım. Ee, yani güzel şeyler, öneriler var ama Darkorbit ne yazık ki hiçbirine bakmamış. Yani iki bin on dokuzda açtıkları bir, e, forum, yani indeks hazırlamışlar buraya. Ama ne yazık ki en son iki bin on dört şey, e, yirmi dört Mart iki bin on dokuzda güncellenmiş. Daha da pek şey olacağını sanmıyorum diyelim ve bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.